Malum ihsanınız dinimizde en büyük umde olarak beyan buyurulan namaz, en büyük umde olarak beyan buyurulan beş vakit namazın hakikatinde neler gizliydi? Manayı hakikat namazı kılan kimseler nasıl olur? Bunların hepsini vaazlardan, konuşmalardan dinleriz veya kitaplardan okuruz ama yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız? Yapılabilir mi? Neyse, o da bir mesele. Şimdi biraz evvel arz etmeye çalıştığımız hadis-i şeriflerinde iki cihan serveri aleyhissalatu vesselam Efendimiz ne buyurdu Resul-i Ekrem? Es-salah ittisalün billah dedi. Ne demek es-salatu ittisalün billah? Namaz tarifi bu. Rahat oturunuz da aklınızı ayağınıza takmayınız. Rahat oturun, kıbleye uzatmayın yalnız ayaklarınızı. <clears throat> Namaz Allah ile ittisaldir dedi. Allah ile ittisal. İttisal ne demek? Birleşmek. Peki Allah'tan ayrı gayrı bir şey var mıydı ki Allah Resulü böyle dedi? Yoktu. İttisal birleşmektir ama hadis-i şerifteki manası birleşmek değildir. Şimdi buna manayı enfüsisinde aynı hadis-i şerifin manayı enfüsisini söyleyeyim. İsim de vereyim, öyle söyleyeyim. Hazreti Muhyiddin Arabi diyor ki, namaz ittisaldir, Allah'a birleşmektir, Allah ile birleşmektir. Bu mananın haricinde, enfüsi manada, o ittisalden murat Allah'ta fani olmaktır diyor. Hak'ta fani olmaktır. Namaz, es-salah ittisalün billah bu. Hak'ta fani olabilmek. Allah nasip eylesin. İkinci hadis-i şerifte es-salah imadüddin hepiniz bilirsiniz. Namaz dinin direğidir. Üçüncü hadis-i şerifte es-salah kurratu ayni. Şimdi ey aşık-ı sadık. Allah Resulüne muhabbeti olan, gönlünde o zat-ı ulyanın muhabbetinin karargahını kuran, imanını aşk menzilesine ulaştırmaktan dolayı da Hakk'ın cennetine talip olan, rızasına ragıp olan, cemaline aşık olan kimse, O muhabbet ettiğin iki cihan serveri aleyhissalatu vesselam ne buyurdu? Es-salâ kurratu ayni dedi. Ne demek o? Ey aşıkan! Namaz benim gözümün nurudur buyurdu. Namaz benim gözümün nurudur. Şimdi Allah Resulüne muhabbet eden bir insan namazda ne varmış diyebilir mi? Nedir o namaz der mi ya? Diyelim ki kılmadı. Geç şimdi bir kenara bak, açık açık konuşalım. Diyelim ki kılmadı. Ben Resulullah'ı severim lafıyla tutar mı o hali onun? Tutmaz. Yarın arsayı mahşere dikildiğimiz zaman nasıl bakarız o Resulullah'ın veçesine ya? Ümmetindir ya Resulallah diye bizi böyle arsayı mahşere sürecekler. Arsayı mahşere sürecekler. Ümmetindir ya Resulallah. Şimdi soruyoruz. O Allah Resulü'nün huzuruna Allah ya Rabbi görmeyi nasip et. Dikildiğimiz zaman şöyle mi dursak iyi, böyle? Yoksa hayranlığımızdan kendimizi alamayıp da böyle mi dursak iyi? Hangisi güzel? Muhakkak ki o cemali ba kemali Muhammed Mustafa'yı görmek güzel ya. Görmek güzel be kardeşim yani. Ha, Allah Resulü tarifinde diyor ki, şimdi gelelim bizim tarafa. Namazı, hani halk arasında diyorlar ya boynun borcu boynun borcu, öyle değil. Namaz ümmetimin miracı. Ümmetimin miracıdır, miracı. Ömür boyu kılınan namazlarda, ömür boyu kıldığın namazda bir secdesinde o miracı yakaladın mı paçayı kurtarırsın kardeşim. Allah onu nasip etsin bize. Amin. O miracı nasip etsin bir kere iş orada. Hakkın diyor nazlı kulları vardır. Biraz evvel bu tabiri kullanarak söylemiştik. Nazlı kulları vardır. Onlar namazın oturduğumuz zaman namazda okuduğumuza ne diyoruz? Ettehiyyatü diyoruz. Veya bazısı da ne diyor? Tarif için tahiyyata oturmak. Öyle demiyor mu tahiyyat? Peki tahiyyat ne demek? Şimdi Müslümana bir sual sorsalar. Tahiyyat ne demek dese nasıl tarif edecek Müslüman? Oturduğum zaman okudum. Cem onun şekli o. Tahiyyat ne demek? Şimdi birden hatırıma getirdi Allah. Bak tahiyyat ne demek biliyor musun? Tahiyyat hayatiyet demektir. Hayatiyet. Hayat bulma demektir. Namaza duran insanın ölü bir tarafı mı var? Var ya. Nazlı'dan bahsediyoruz. Nazlı kuldan bahsediyoruz. Ben diyor namaza durduğum zaman ahkam-ı nefsaniyem iflas eder, ölür. Evet, vücuduma hayatiyet unsuruydu benim. Tahiyyata oturduğum zaman ettehiyyatü dedim mi manevi vücudum hayat bulur, dirilir. O vücud ile Resul-i Kibriya'da fani olurum. Orada fani olur. Secdeye vardı mı? Öbürki üçüncü rekatta secdeye vardı mı namazın miracını yakalarım. Cenab-ı Allah da diyor ki kulum Muhammed'imde fani oldu. Ettehiyyatü'de. Oldu inşallah. Oldu.
Habibi edibim bende fani oldu. Ben kulumun nesi var ki nesini alayım hesaba çekeyim. Haya ederim. Bütün semavatı onun ayağının altına indiririm diyor Allah. Ve bir de şunu söyleyeceğim şimdi. Bu size göre. Bunu her yerde söyleyemem. Bir de şunu. Ölümü anında da Azrail meleğimi onun emrine tahsis ederim diyor. Bir şey anlatamadık galiba. Bak. HAYR-ÜN-NESSÂC diye bir zat var. HAYR-ÜN-NESSÂC. Nessac kumaş dokuyucu demek. Hatta o zatı sordukları zaman Nessac kumaş dokumaz, söz dokur derlermiş. Veliyullah'tan bir zat. Manayı hakikat namazı kılanlardan ama. Onun kendine göre bir arkadaşı. Anlatayım ister misiniz? Diyor ki Nessac'ın ölüm döşeğinde olduğu haberi, hastaydı zaten de ağırlaşmış. Haberi geldi, koştum. Kapısını çaldık, açtılar. İçeriye girdim. Nessac bitmiş. Ha, gitmek üzere. Şimdi buraya bir nokta. Biz böyle bir yere birbirimiz için söylüyoruz. Bir yere gittiğimiz zaman etraftan dürterler. Adam gitmek üzere, ölümden ölümden bahsetme. Ha, öyle yap yani. Olur. Gidersin oraya, o da öyle yapar numaracıktan. Bakar maşallah iyi gördüm seni. Bir şeyin yok, herif gidiyor halbuki ha, ne bir şeyin yok. Ondan sonra öyle derler ama ne ya? Evliyaullah diyor ki ben sahtekar değilim. Hak dostu sahtekar olmaz diyor. Evliyaullah'a göre o. Bak bizler adamcağız vefat ettikten sonra Cenab-ı Hak'tan bir niyazda bulunuruz. Ya Rabbi menzilesini mübarek eyle deriz. Makamını öyle demez miyiz? Menzilini mübarek eyle deriz. Evliyaullah bunu ölüm anındayken yüzüne söylüyor, yüzüne. Niçin? Bize göre o ölüm. Evliyaullah'a göre ölüm değil ki düğün, vuslat ve vuslat. Sevdiğime kavuşuyorum diyor ya, niçin üzüleyim? O da onun yüzüne söylüyor. Bakmış, demiş ki ona Hayri bin Nessac, ne mutlu sana demiş. Aşığın canı maşuka revan olmak üzere Allah menzilini mübarek etsin diyor. Nessac alınmıyor ki bundan. Dinliyor sade ama gözler baygın bir vaziyette. Bak Allah'ın nazlı kulu sözünü nasıl geçiriyor. Bir ara diyor öyle bir hal oldu. O arkadaşı söylüyor. Kitabın ismini de söyleyeyim. İçimizde bir zat-ı muhterem var. Kitap hususunda fakire el uzattı. Allah razı olsun kendisinden. İki cihanda aziz etsin. Efendim, kitabın adını da söyleyeyim. Nefehatül Üns. Arzu eden ehli merak baksın. Fakire inanmıyorsanız. Efendim, baktım diyor öyle bir hal oldu.
Nessac diyor şöyle bir kapıya dikti gözlerini. Anladım ki diyor perde keşfolundu. Lekad kunte fî gafletin min hâzâ fekeşefnâ diyor Cenab-ı Allah. Ölüm anında şimdi bize göre ölüm anında gözünüzdeki gaflet perdesini kaldırırım. Bütün manayı hakikatin filmini çeviririm. Alay ettiklerini, güldüklerini, bilmem ne yaptığını, dalga geçtiğini vesairesini. Allah acizlik yok ki. Dırrrr diye gösteririm. Artık pişman mı olursun, sevinir misin onu bilmem. Onu göre göre alem ahirete göçersin. Var mıymış yok muymuş diye de sorarım diyor. Kur'an-ı Kerim diyor, biz demiyoruz ya. İşte öyle diyor. Lekat künteti gaflet. Baktım ki diyor Nessac'ın gözünden perde sıyrıldı olmalı ki. Bir anda diyor Nessac kapıya şöyle bir baktı. Dur dedi diyor. Kimse yok ki lan. Dur. Kime söylüyorsun? Sordum. Allah vazifeli olan Melekül Mevt'i gönderdi. Azrail'e söylüyorum dedi diyor. Ha, Azrail Aleyhisselam'a söylüyorum. Hem bak şimdi nasıl söylüyor. İyi dinle ama ya. Cümle şöyle. Kapının önünde dur ki Allah seni affetsin dedi diyor. Dur, üstüme gelme. Durursan Allah seni affedecek. Üstüme gelirsen günaha gireceksin dedi diyor. Azrail'e, Azrail'e. Hazreti Azrail'e. Evet. Dur, dur ki günaha girmeyesin dedi ve arkasından devam etti. Sen buraya nasıl geldin? Emri ilahi ile geldin değil mi ya? Bu emri ilahiyi yapmakla mükellef değil misin ya Azrail? Evet, mükellefim. Senin o yapacağın emri ilahi kaçmaz. Nasılsa icra edeceksin. Bana bir saat müsaade et, Allah'ın merhametine sığın. Bana bir saat müsaade et. Akşam ezanı okunuyor. Ben de Allah'ın kuluyum. Ben de namazla emrolundum. Namazımı kılayım, icraatını sonra yap dedi diyor. Evliyaullah namaza öyle önem verdiği için melaikeyi de görür, cenneti de görür, cehennemi de görür, Allah Resulü'nü de görür, daha ileriye götüreyim, Cemalullah'ı da görür. Müşahede ede ede gider. Müşahede ede ede gider. Bizim bir şey gördüğümüz yok ki kardeşim cami duvarından başka, şahsıma söylüyorum. Gel buraya beyaz duvar, Allah Ekber, Allah Ekber. İyi de ötesi. Ötesi. Şimdi biz deriz ki bu ibadetler niçin yapılıyor? Niçin namaz kılıyoruz? Niçin oruç tutuyoruz? Niçin zekat veriyoruz? Niçin hac yapıyoruz? Niçin kelime-i şehadet? Bunları Müslüman camiye bir şerit gibi bir önüne dizer mi, dizmez mi? Dizmez. Allah Ekber dedi mi adeta adet haline gelmiş bir ibadet olur o. Allah Ekber dedi mi namaz kılar. Esselamu Aleyküm rahmetullah. Lıp ayakkabıları alır çıkar gider. Peki ne oldu ne bitti demez. Şimdi bak bir sual sorayım isterseniz. Bilirsiniz bunlar basit şeyler. Namazın 12 farzı var içinde dışında. Öyle derler değil mi ya? Kısa kestirme anlatıyoruz. Tamam. Rükûya eğilmek nedir namazda? Rükûya eğilmek nedir? Farz. Pekala. Sübhane Rabbiyel Azim demek dahil olmak üzere mi rükûya farzdır? Yoksa rükûya böyle eğilmek farzda, Sübhane Rabbiyel Azimler başka bir şey midir? Nedir?
Bir adam 3 kere Sübhane Rabbiyel Azim diyecek yerde 2 kere dese namazı olur mu? Bir kere dese olur mu? Hiç demese olur mu? 5 kere dese olur mu? Müslüman hiç aramıyor ki. Ben niçin secdeden evvel kıyamdan rükûa eğiliyorum demez. Niye bu rükûyu yapıyorum ya? Allah bunu niçin farz etti? Söyleyeyim. Madde aleminde, şu gördüğün madde aleminde bizim aklımızın almadığı fakat hadisatın bir peş sıra takiben gittiği var. Toprağın altına şu kadarcık bir tohum koyuyoruz. Kapatıyorsun üstünü, can suyu diyor, döküyor, öyle değil midir? Döküyor, bırakıyor. Zamanı geldi mi? Kazmanın küreğin parçalayamayacağı granit gibi toprağın içinden ipek gibi bir şey çıkıyor. Yemyeşil ot. O toprağın altında ne işlem gördü o? Nasıl çıktı peki? Ama bugünkü insan için kolay. Doğa diyor. Doğa mı diyor, boğa mı diyor, neyse. Diyor işte bir şey. İsim bulmak değil mi gaye? Nasıl oldu? Şimdi bunların karşısında insan hayrete düştüğü zaman aman ya Rabbi demez mi ya? Der. Ha, namazda o Sübhane Rabbiyel Azim demek, ya Rabbi ey noksan sıfatlardan münezzeh olan Rabbim o kadar azametlisin ki beşeriyet senin celalini, cemalini, derecesini, kuvveni, kutsiyeni idrakten acizdir. Bu alemde, bu nizamda gördüğüm bu hadisat karşısında eğiliyorum demektir. Daha hakka değil. Eğiliyorum demektir ama Sübhane Rabbiyel Azim dedi. Azamet karşısında eğildi. Azamet karşısında eğildi. Sonra Cenab-ı Allah ne diyor adam? Semiyallahu limen hamide derken bu arada bir hitabı izzesi var Allah'ın. Allah duymayı nasip etsin. Amin. Cenab-ı Hak diyor ki sen bende fani olmak ister misin? Şu adam duruyor böyle. Orada hitabı izze var. Sen bende fani olmak ister misin? İsterim ya Rabbi. Ha, oraya böyle iki kat girilmez. Koy alnını secde-i Rahman'a der Allah. Ha, koy alnını secde-i Rahman'a. Adam ne der? Semiyallahu limen hamide. Benim bu hamd ettiğimi Allah işitti der. Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Ancak hamd sana mahsustur ey Rabbimiz der. Cemi cümle için. Allahu Ekber der. Başka söylenecek laf yok ki. Allahu Ekber. Şap secde. İşte o secde o namazın miracı olur da inşallah ömrü hayatı boyunda ya bir kere o miracı yakalasa bir kulum, öyle diyor. Bir kere o miracı siz yakalamaya bakın. Yakalamaya bakın. Mahşer bildiğiniz gibi değil diyor Allah Resulü. Mahşer bildiğiniz gibi değil. Biz ne yapacağız? Cenab-ı Hakk'ın celalinden cemaline, cehenneminden cennetine, efendim gadabından rahmetine sığınacağız. Ve Allah Resulü'nün şefaatine sığınacağız. Allah Resulü'ne hangi yol giderse o yoldan gideceğiz. Allah Resulü kimleri sevdiyse seveceğiz. Kim ona düşmanlık ettiyse dost olmayacağız, düşman olacağız. Allah Resulü ne dediyse öyle olacak. Hiç yolu yok. Kainat patiska gibi yırtınsa, en koca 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 kafalı adamlar bir araya gelse, bütün terbiye tezgahları sabahtan akşama kadar çalışsa, Kuvve-i inzibatiye alabildiğine gitse bu beşeri huzur içinde yaşatamıyor, yaşatamayacaktır da. Böyle gider bu. Böyle gider. Neden? Allah Resulü huzuru tarif ettiği zaman bir tek laf söyledi, bir tek laf. Huzur böyle olmaz dedi. Neden olmaz? Huzur kisbi değildir, vehbidir dedi. Kisbi değil, çalışa çalışılı olmaz o. Vehbidir. Layık olursan Allah der ki git filan kulumda huzur ol der, o da olur. Çalışmakla elde edilmez huzur. Ya nasıl edilecek? Bir kere diyor sizin aranızda bir muvazene yok. Muvazene, o muvazene temin edilecek. Avam ile havas diyor. Yani zengin fakir hikayesi var ya. Bu muvazene temin edilecek. Zengin fakire karşı merhametli olacak. Fakir de zengine karşı hürmetli olacak. Bunun izdivacından fazilet doğar. Vicdan çocuğu doğar. Ondan sonra merhamet torunu olur diyor. Ondan sonra da huzur diye sülalesi sürer gider. Huzura kavuşursun. Var mı böyle bir şey? Yok. Beşer cami içinde birbirinden geçinemiyor. Adamı elinden tut dersin tutar, bam diye tepiyor herif. Tekme atıyor. Peki. Ha, olmadı. Başını eğersin. İki ayağın bir pabuca girer. Ümmeti Muhammed orada bekler, beklesin. Adamın yapacağı hizmet bana değil ki. Bana değil kardeşim. Benim de burada yaptığım hizmet size değil. Bir yerde size. Ama bir yerde burası makamı Resulullah. Makamı Resulullah burası ya. Ve ne şeyin var yani? Allah Resulü de bunu söylüyor. Siz kendi şahsınız, bir varidat-ı sübhani var senin üzerine. Herkese var. Allah her şeyi vermiş insanlara. O varidat-ı sübhaniyi diyor Allah için çalıştır. Nefsin için çalıştırma, hava alırsın. Allah için çalıştırırsan ya Resulallah ne olur? Söyleyeyim. Allah ücretini peşin öder diyor. Peşin. Allah için çalıştır. Nefsin için çalıştırırsan ücretini ya alırsın ya alamazsın. Hak için çalıştır, ücretini sana peşin ödesin. Eğer sen hak için olursan Allah diyor ki ben de senin için olurum. Sen kendini bana bırakırsan, daha açık bir şey söyleyeyim. Ben kendimi sana veririm diyor Allah diyet olarak. Beğenemedik mi? Beğenemedik tabii. Neden? Çünkü nefsimizin kuluyuz ya. Nefis acaba. İyi güzel ama ya olmazsa? Ya olmazsa? O acaba var ya, işte dön başa, imanın en büyük lekesidir acaba. İmanda acaba yok. Acaba ve caba bilmem ne yok. İman imandır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dedin mi? Boynunu kesersin, biter olur. Hepsi çıkar. Sen sana ait değilsin, bir sahibin var. Sen sana ait değilsin, sahibin var. Sahibinin hatırını yıkma. Gönlünü yap. Hayatta ah almadan yaşamaya bak. Beddua almak iyi bir şey değil. Ah alma, ah alma. Ah alma. Bir ufacık bir bardak çay için kadının tepesine vurma. Bırak. Bırak, öyle bildiğin gibi değil. Kainat öyle bildiğin gibi değil. Ahsız yaşamanın çaresi, Allah Resulü'nde fani olmanın çaresi Ettehiyyatü'deymiş. Öyle tarif olunuyor. Ettehiyyatü'yü okurken aklımıza maydanozları bilmem neleri silip atmakla mükellefiz. Akla gelmekten mesul değiliz. İrademiz yok çünkü gelirken, atarken mesuliyet var, atarsın.
Allah cümlemize manayı hakikatte ibadet etmeyi, manayı hakikatte namaz kılmayı, konuşmayı, Kur'an-ı Kerim okumayı, dinlemeyi, ibadatın her çeşidini ve netice insanlık mefhumunun da Hazreti insana emanet edildiğini bilmeyi nasip eylesin. Vallahu yedû ilâ dârisselâm ve yehdî men şâ ilâ sıratın müstakîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fekâmeti şerefetihi.